İlk meclisimizdeyiz ve özellikle manasıyla, ilhamıyla çok güçlü bir ilhama, manaya sahip bir mekandayız. Bu kürsü, bu oturduğunuz mekanlar, sıralar, her biri yaşayan tarih ve bu anlamda inanıyorum ki hem bugünkü başlangıcımız, kamplarımızın başlangıcı açısından hem de sizlerin bu anlamdaki heyecan açısından ayrı bir değer. Tabii bu salon çok farklı kültürleri, farklı anlamları bünyesinde barındırdı. Kurucu mecliste farklı gruplardan, farklı etnik kökenlerden temsilciler vardı. Ve her birinin ortak ideali ay yıldızımızın altında bağımsız bir şekilde yaşamaktı. Bu meclisin göreve başladığı süreçteki zorlukları, yaşananları ve o işgal sürecini hepimiz okuduk, öğrendik. Ve bu mekandaki temsilcilerin işgalcilere karşı yiğit haykırışını hep birlikte takip ettik. Ve bu binada inşa edilen güçlü devleti hep birlikte yaşıyoruz. Bu çatı altında vatan için, bu ülkenin, bu milletin bekası için çok büyük fedakarlıklar gerçekleştirildi. Sadece bu millet için değil, bu meclis dünyadaki tüm mazlumlar için bir ilham kaynağı. İşte o yüzden bugün bu kampımızın açılışını, bu birlikteliği buradan başlatalım istedik. Geleceğin diplomatlarını, hukukçularını, kamu yöneticilerini, bu meclisin içeriğini özümseyecek bir ruhla, bir manayla donatalım istedik. Değerli arkadaşlar, bu ruh, bu mana bugünlerimiz için ve yarınlarımız için bizler için en büyük güçtür. Bu anlamlı mekanda sizlerle beraber olmaktan ve bu heyecanı sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu özellikle ifade etmeliyim. Değerli arkadaşlar, hep bir şey ifade ediyoruz.
G S V yurtları ve bu yurtların dünyanın en güçlü yurt altyapısı olduğu. Bu güç sadece bir sayı olarak değil, teknik bir altyapı olarak değil, donanım olarak değil. Aynı zamanda işte bu birlikteliklerle, bu sosyal anlamıyla, eğitimiyle, spor çalışmalarıyla birer yaşam alanı olarak güçlü bir altyapı. Biliyorsunuz pek çok spor etkinliklerimiz var yurtlarımızda. Ulusal anlamda, bölgesel anlamda il bazlı gerçekleştirdiğimiz turnuvalar var. Farklı alanlarda uzmanları, alanında yetkin isimleri sizlerle bir araya getiriyoruz. Kültür çalışmalarımız, müzik odaklı, sanat odaklı farklı farklı çalışmalarımız yurtlarımızın her geçen gün geliştirdiği, güçlendirdiği alanlar. Ve bugün de artık gelenekselleştirdiğimiz tematik kamplarımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, yedinci kamp yılındayız ve her yıl üzerine koyarak, geliştirerek verimini, enerjisini birlikte yükselttiğimiz bir çalışma bu çalışma. Ve bugün on beş farklı ilimizde on beş ayrı temada bir heyecan söz konusu. Ve bugün başlayan bu kamplar biliyorsunuz üç Şubat tarihinde sona erecek. Aynı alanlara ilgi duyan gençler var aramızda, değil mi? Her biriniz farklı farklı illerden bu salonu doldurdunuz. Biraz sonra yurtta, Türkiye'nin en güzel yurtlarından birinde yine bir araya geleceksiniz. Hem birbirinizi tanıyacaksınız, hem bir dostluk ortamını birlikte inşa edeceksiniz. Belki hayat boyu dostluklar geliştireceksiniz. Aynı zamanda hem akademik açıdan entelektüel bir birikim sahibi olacaksınız. Bu birikiminizi güçlendireceksiniz. Ve tabii kamplarımıza birbirinden değerli isimler katılacaklar. Onlarla tanışacaksınız, onları dinleyeceksiniz. Fikir teatisinde bulunacaksınız. Ve bu sömestr sürecini inanıyorum ki hem bilgilenerek hem eğlenerek dolu dolu değerlendireceksiniz. Biliyorsunuz bu yıl arkeoloji, gastronomi, tarih medeniyet, kış sporları, akıllı tarım, çevre, dijital iletişim, Diplomasi, ekonomi, gönül coğrafyası, gönüllülük, güzel sanatlar, mühendislik, psikoloji ve edebiyat temalarımız var. Ve sizler de bugün diplomasi kampı için buradasınız. Aranızda uluslararası ilişkiler öğrencileri var. Hukuk öğrencileri var. Kamu yönetimi öğrencileri var. Siyaset bilimi öğrencileri var. Çok farklı disiplinlerde eğitim gören arkadaşlarımız var. Hepinizin diplomasiye, uluslararası ilişkilere ilgi duyduğunu biliyoruz. İnanıyorum ki bu buluşma, bu beş günlük süreç sizler için çok kıymetli olacak. Tabii ki aynı zamanda pek çok faaliyete katılacaksınız. Geziler, bu anlamda diğer buluşmalar bu kamplara ayrı bir zenginlik katacak. Ülkemizin diplomasideki gücünü hep birlikte yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya konan ve hakikaten her geçen gün Türkiye'nin bu anlamdaki gücünü artıran bir siyaset anlayışımız var. İşte en son Rusya-Ukrayna sürecindeki Türkiye'nin gücünü, misyonunu tüm dünya takdirle, büyük bir hayranlıkla takip etti. Orta Doğu politikamız, Doğu Akdeniz ve Mavi Vatan çalışmalarımız, Afrika açılımımız ve tabii ki Avrupa alanındaki, Avrupa'daki diplomasimiz, çalışmalarımız. Bunların her biri bu kamp boyunca derin bir şekilde konuşacağınız, bilgileneceğiniz konular. Ben bu kamp sürecinin her biriniz için hayırlı, verimli olmasını diliyorum.